Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Mis kokulu çilekler her yerdeyken çilekli bir şey yapmamak olmazdı. Çilekli birçok şey yaptık ama kurabiyesini yapmamıştık. Çilekli kurabiye en sevdiğim favorilerimden biri oldu. Dışı böyle kıtır kıtır, içi yumuşacık, mis kokulu çilekler. Of, o kadar güzel ki. Çilekli dev kurabiyeler yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım. Bir yumurtayı yoğurma kabıma alarak başlıyorum. 125 gram da oda sıcaklığında tereyağı ilave ediyorum. Bu tarifte ajda çay bardağı kullanacağız. Yani 175 mililitrelik çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Yine aynı çay bardağıyla 2 tane toz şeker koyuyorum. Şöyle 1 ve 2. Şimdi bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozunu da koyup şöyle macun kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Oda sıcaklığında olması tereyağın bu yüzden önemli. Yine aynı çay bardağıyla unu ilave edeceğim. Yaklaşık 5 tane çay bardağı alacaktır. Kıvamı çok sert bir hamur olmuyor. Özellikle çilekleri kattığımızda bayağı yumuşak bir hamur olacak. Kıvamını biraz sonra size gayet güzel göstereceğim. Ama her zaman olduğu gibi kıvamı yakalamak için unu yavaş yavaş ilave edin. Çünkü yumurtanın büyüklüğü değişiklik gösterir, unun kalitesi değişiklik gösterir. Her zaman unu koyarken yavaş yavaş koyuyoruz. Şimdi biraz daha un ve elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. 5. çay bardağını da yavaş yavaş ilave ediyorum. İşte bakın toplandığı yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Şöyle ortasını iyice çukurlaştırıyorum. Damla çikolata da ilave edeceğim, etmek zorunda değilsiniz. Şöyle 125 mililitrelik bir çay bardağıyla ilave ediyorum ama bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Fındık, fıstık da ilave edebilirsiniz damla çikolata yerine. Keyif sizin. Şöyle yavaş yavaş damla çikolatalarla hamuru birleştiriyorum. 10 tane çileği yıkadım. Şöyle doğradım ve 2 tane havlu kağıt arasına aldım ki suyunu iyice emsin. Çok böyle sulu sulu olmasın, hamurumuzun kıvamını bozmasın diye iri iri doğradım. Çok küçük değil. Çünkü biraz sonra hamurla birleştirdiğimizde yoğuracağız ve pişerken de eriyip gitsin istemiyorum. Böyle iri iri gözüksün kurabiyenin içerisinde. Şöyle Çilekleri ilave ediyorum ve çok fazla ezdirmeden şöyle hamurla birlikte yoğuruyorum. Görüyorsunuz yumuşak bir hamur. Şimdi çileklerle beraber daha da yumuşak olacak ama şekil verilebilir bir hamur olacak. Ele yapışmayacak. Bakın hafif dağılıyor gibi. İşte toplandı. Şimdi mandalina büyüklüğünde hamurlar alacağım. Şöyle bakın elime aldığımda toplanıyor ve yuvarlanıyor. Şöyle bastırıyorum. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime aralıklarla koyuyorum. Çünkü yayılacaklar ve büyüyecekler. Şöyle büyükçe mandalina büyüklüğünde alıyorum. Elimde birleştiriyorum, yuvarlıyorum ve bastırıyorum. Pişerken yayılacağı için 14 tane bir tepsiye koydum. Aralıklarla böyle yapışmasınlar birbirlerine diye. 3 tane arttı, onu da ayrı bir tepsiye koydum. Şimdi 175 derece önceden ısıtılmış fırında şöyle güzelce pişecekler. Kurabiyelerim pişti. Sıcakken hemen almıyorum. Dağılabilirler. Çok yumuşak oluyorlar. Daha sonrasında sertleşiyorlar. Dışı kıtır, içi yumuşak. Yani böyle çilekler iyice pişince böyle reçel gibi oluyor. İçi daha böyle bir acı badem kurabiyesi yumuşaklığında, öyle düşünün. Yanında da bir bardak sütle inanılmaz bir lezzet.
İşte muhteşem çilekli kurabiyeler, gerçekten şu an kokusunu size anlatamam. Tadını zaten biliyorum, yememek için kendimi zor tutuyorum. Mutlaka yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.